Cinleri nasıl bilmeliyiz? Biraz detaylı açıklar mısınız? Rabbimiz sürekli ey insanlar diye sesleniyor. Ey cinler diye seslenmiyor. Bu cinler insanın kötü düşünceleri, şeytanlaşmış düşünceleri midir diye düşünüyorum. Doğru mudur diye sormuş efendim.
Dinimizi, imanımızı, İslam'ımızı, ahiretimizi, dünyayı, ahireti, bütün varlığı Allah'ın öğrettiği gibi öğrenmek lazım. Anlamak lazım, iman etmek lazım. Yoksa Rabbimizin vahyini anlamadan konuşursak, ister istemez Rabbimize ters düşeriz. Bir de bakarız ki farkında olmadan Allah'ın ayetlerini inkara gitmişiz. Onun için hangi konuda olursa olsun onu mutlaka Allah'ın kitabına, Kur'an'a arz etmemiz lazım. Benim böyle bir fikrim var. Doğru mu, yanlış mı? Ya da ben bunu şöyle öğrendim, bu doğru mu, yanlış mı diye Kur'an'a, Allah'ın kitabına arz etmek lazım. Allah'ın kitabına arz etmek demek, Allah'a arz etmek demektir. Ya Rabbi, bu konuda sen bana neyi öğrettin? Neyi vahyettin? Bunu nasıl anlamamı istiyorsun? Deyip sormamız gerekir. Evet, cinler hakkında kardeşimiz bilgi istiyor. Cinler tıpkı insanlar gibi kullukla sorumlu varlıklardır. İnsanlardan önce dünyada vardılar. İnsanlardan önce. Yani dünya daha ateş topu halindeyken onlar dünyada mevcuttu. Zaten onlar da dumansız ateşten yaratılmış. Dolayısıyla ateş onları yakmıyor. Allah ayet-i kerimede وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları sadece bana abd olsunlar diye yarattım. Neymiş? Tıpkı insanlar gibi abd olmakla mükelleftirler. Onların bulunduğu alem farklı. Meleklerin bulunduğu alemdedirler. Onlar hem insanları görür hem de melekleri görürler. Buna beraber iblis cinlerdendi. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. İblis secde etmedi, o cinlerdendi. Cinler Allah'ın kendinden nefettiği ruhu taşımazlar. Bu ruhu taşıyan bir tek insandır. Dolayısıyla cinler de insanlara gene secde etmiş. Secdeyle emrolunmuş. İblis secde etmedi, cinlerdendi. Melekler nasıl secdeyle emrolunduysa aynı şekilde cinler de öyle emrolunmuş. Bunun sebebi Allah'ın kendi ruhundan nefetmesidir insana. Arada fark var.
Dolayısıyla onlar, Allah ayet-i kerimede buyurdu, cinler de gelip Resulullah Efendimiz'i dinlediler. O cinler Yahudidiler. Daha önce Yahudidiler. Hazreti Musa'ya iman etmiş cinlerdiler. Gelip Resulullah Efendimiz'i dinlediler. Bunun için Cin suresi vardır Kur'an-ı Kerim'de. Onlar da uyarıcı olarak kavimlerine döndüler. Biz Tevrat'tan sonra bir kelam işittik diye başlıyor. Kendi kavimlerini uyarırken Allah'ın Resulüne imana davet ediyorlar. Kur'an'a imana davet ediyorlar. Kendileri söylüyor, Allah ayet-i kerimede buyurdu. Bir kısmımız orta yolu seçtik. Ortadayız yani böyle e, ibadetimizi yapıyoruz, kulluğumuzu yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz, kazanmaya çalışıyoruz. Bir kısmımız önde gidiyor, hayırda yarışıyor, cinler bunlar. Bir kısmımız da bizden beyinsiz olana, iblise uyuyorlar. İşte o beyinsize, iblise uyanlar şeytan olur. olur. İnsanlarla uğraşanlar da cinler değildir, şeytanlardır. Yoksa toptan böyle cinler deyince söyledim, onların da müminleri vardır. Buna beraber velileri vardır, hayırda yarışanları vardır. Aynı şekilde kafirleri vardır. Beyinsiz olan iblise tabi olup şeytan olanlar vardır. Evet, cinleri böyle anlamak gerekir. Buna beraber Allah şeytana karşı uyarırken ne buyuruyor? Sizin onları görmediğiniz yerden onlar sizi görüyor. Hile yapıyor. Bütün gücü vesvese vermektir. Vesvese vermek. Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede. Onlar insanları cehenneme davet eder. Şeytanlar, cinler değil, şeytanlar. İblise tabi olanları. Aynı şekilde insanlardan da iblise tabi olanlar, Allah'tan, haktan başka yere davet edenler, onlar da şeytandır. Yani şeytanlar hem cinlerden olur, hem insanlardan olur. Evet. Minel cinneti ve nas. O şeytanlar, vesvese verenler, batıla davet edenler, şirke, küfre davet edenler hem cinlerden olur, hem insanlardan olur. Bu şeytanlar. Allah buyurdu öyle. Evet, insanlar üzerinde etkileri davetleridir. Verdiği, gönüle verdiği vesvesedir. İnsan da onlara uyduğuna, evet, şeytana uymuş olur. Ama o vesvesenin karşısında bir de Allah'ın daveti vardır. Allah'ın davetine icabet etmiyor. Allah güzel yap diyor. Şeytan tam ters tarafa davet eder. Allah sizi karanlıklardan nura davet eder. Şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder. Allah cennete davet eder, güzel yapmaya davet eder. Evet, şeytan da kötülüğe davet eder, cehenneme davet eder. Ama bu tercihi kul yapar. İsterse Rabbine, Rabbinin davetine icabet eder, isterse şeytanın davetine icabet eder.
Ama Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu İblis'e, senin ihlaslı kullarım üzerinde hiçbir saltanatın yoktur. Gücün yoktur. Kudretin yoktur. Herhangi bir şey yapamazsın. İblis de öyle söyledi. Evet, onları sırat-ı müstakimde duracağım, onları yoldan çıkaracağım. Çoğu şükretmeyecek, çoğunu kendime bağlayacağım. Ama ihlaslı kulların müstesna dedi. Onlara zaten bir şey yapamam. Onlar samimi. Onun işi samimi olmayanlarla, ciddi olmayanlarla. Onları yoldan çıkarıyor. Nereden çıkarıyor? Sırat-ı müstakimden. Dosdoğru yolda yürüyenleri çıkarıyor yoldan. Zaten yoldan çıkanlarla onun işi yok zaten. Onlar zaten ona arkadaş olmuş. Onun isteği zaten onlar üzerinde gerçekleşmiş. Onun derdi sırat-ı müstakimde yürüyenlerledir. Allah'a koşanlarladır. Rabbini isteyenlerledir. Nasıl yoldan çıkarıyor? Şükürsüzlük yaptırarak. Allah'ın verdiği onca nimeti yok sayarak. Allah ona ikramda bulunmuş, iman nimetini ihsan etmiş, bir vesileyle ikram etmiş, öğretmiş, davet etmiş, kendine davet etmiş, kendine çekiyor. Sanki hiç nimet vermemiş gibi o nimetleri böyle yok sayıp öyle düşünür, öyle konuşur, öyle hareket eder. Şükürsüzlük yapar. Şükürsüzlük yapınca ona tabi oldu. Şeytana tabi oldu, o da onu yoldan çıkardı. Rabbine karşı nankörlük yaptı çünkü. Onca nimeti yok saydı. En büyük nimeti yok saymış. En büyük nimet iman nimetidir. Aşk nimeti, muhabbet nimetidir. Sırat-ı müstakimde Rabbine yürüme nimetidir. Rabbine yakın olma, Rabbinin yakınlığını kazanma nimetidir. Eğer biri bunu hafife aldıysa, basite aldıysa, evet, şükürsüzlük yapmıştır. Dolayısıyla şeytan onu yoldan çıkardı. Kaybettirdi ona. Evet. Cinleri de böyle anlamak gerekir. Hiç kimse hakkında böyle bilmeden, anlamadan suizanda bulunmak doğru değildir, yanlıştır. Söyledim. Onlar da tıpkı insanlar gibi Allah'a abd olmakla sorumlu bir topluluktur, varlıktır. Nasıl onların beyinsiz olanı iblisse, ona tabi olanları şeytansa, tıpkı insanlar da öyledir. İnsanlardan da böyle beyinsiz olan olanlar çıkar ve önde yürür. Hadi bana tabi olun der, bana uyun der. Ben size şunu vaat ediyorum, bunu vaat ediyorum der. Ona uyanlar da beyinsiz olana uymuşlar ki onlar ondan daha beyinsizdir. Bir yol ki insana insanlığını kaybettiriyor, Rabbini kaybettiriyor, ahiretini kaybettiriyor. O akıl sahiplerinin yürüdüğü bir yol olamaz. Bir yol değildir.